Mirhat Budak şiiri. Özlemek seni aramaktır. Serap gördüğünü bilerek, bazen kavuşma hırsıyla, dumanlı saçlarını okşarcasına. Aşkla, bazen umutsuzca ama seni, seni ararcasına. İsmiyle müsemma olarak, özlemle, özlemle. Kalbinin ipleriyle dokunarak geri getirecekmişsin, geri getirecekmişsin güneşlerini. Hiçbir tekne getirmese de seni özlüyorum. Hiçbir tekne getirmese de seni özlüyorum. Hiçbir tekne getirmese de seni özlemle özlüyorum. Bir insan ömrü.